Arkadaşlar selamlar. Bugün yağmurlu bir video olacak. O yüzden içeriden çekiyorum. Karanlıkta biraz. Dün e, yem verdikten sonra buraları bir değiştirdim, temizledim. Yeni bir talaş döktüm. Folluk tarafını düzelttim. Şu şekilde gördüğünüz gibi içeriye talaş doldurdum. Önüne bir tahta parçası koydum. Şurada buraya yetmedi parça, küçük koydum. Üstüne doğru yine talaş döktüm. Oraya da çıkıyorlar çünkü. Çıkmamaları için öyle bir talaş koydum. Şurada bir delik vardı, görüyorsunuz. Bakın yine hala ıslak. Orayı biraz geri doğru çevirdim. İnşallah girmez daha su. Bakalım. Bugün göreceğiz. Şu ana kadar pek bir şey yok ama yağmur artarsa onu da görmüş olacağız. Suluğu içeri aldım. Bugün kendileri kalacaklar. Yemliğini de yine şu şekilde, pardon. Çok özür diliyorum. Yemi de şu şekilde oraya aldım. Doldur, dün doldurdum yemlerini. Dün arkadaşlar şu e, pinekliğini de üç raf şeklinde olacak şekilde yaptım. Bakın. Şöyle göstereyim. En alt şu anda tavuğun durduğu. Onun bir üstü var. Bir de şu üstü var. Kümeste böyle ufak bir düzenleme yaptım. Kümes temiz olunca tabii hayvanlar daha bir sağlıklı oluyor. Ufaktan şuraya bir yeşillik attım. Çıkartmayacağım dışarıya. Görünüyor mu? Görünmüyor. Yeşilliğin üstüne doğru toplandılar şu anda. Ben içeri geldiğim için biraz tedirgin oldular sanırım. Bakın şurada yerde yeşillikler. Yeşillik dediğimde roka ve tere arkadaşlar. Bugün öyle zannediyorum ki buraya yumurtlamayacaklar. Çünkü elimi buraya getirdiğimde bir e, rüzgar esintisi var burada. O da tabii hayvanı rahatsız edeceğini düşünüyorum ki hava da soğuk. Kar yağıyor çoğu yerde. O yüzden oraya yumurtlamayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani dün ilk defa şu en baştaki yere yumurtladığını gördüm. Ee, bakalım. Oraya da talaş döktüm. Diğerlerine de döktüm. Işığı da biraz aşağıda bırakacağım. Ee, hani tavuk oraya girdiği zaman rahatsız olmasın diye.
Sularını yerden yükseğe alıyorum arkadaşlar. Yerde olduğu zaman yerleri çok ıslatıyorlar. Yerleri ıslatmamaları için de böyle yukarıya koydum. Daha da mı kaldırmam gerekiyor? Emin değilim. Normalde asıyordum ben onu. Astığım zaman da döndüğü için havada, e, yine dökülüyordu yerlere. Bakın böyle herhangi bir damlama bir şey yok. Bakalım bugün bu şekilde kalsınlar. Yarın tekrar bir ziyaret ederiz. Yarın veya öbür gün. Çünkü bu akşam evde olmayacağım ben de. Umarım. Şşt, sakin, sakin. Eşleşmeye çalışıyor da. Hop. Hastamız hala aynı. Değişme yok. Birinden bir tısıltama geliyor ama. Hırıltı gibi bu şekilde. Herhalde bundan geliyor. Ali ve Haydar'da herhangi bir şey yok. Bakın yeşillikleri. Oğlum bir durun ha bak şuraya attıydım. Onları bu akşam yerler diye tahmin ediyorum. Işığı söndürmeyeceğim çünkü. Şu duvarlara halı flex yapsam, e, içerinin sıcak kalmasında faydası olur mu arkadaşlar? Yoksa arkasına önce köpük yapıp ondan sonra mı naylon gibi bir şey yapmak lazım? Çünkü hani içeride durduğunuz zaman siz de hissediyorsunuz yani burası bayağı bir soğuk. Derecesini ölçmedim ama bir de şu köşeden bakın. Şu karşıki tahtalardan bayağı esiyor. Şu arayı ben kapatacağım. Yerdeki açıklığı kapatacağım çıkınca ama bir çok açık olan şurası var. Şurayı kapattım. İşte içeriden poşet, dışarıdan şeffaf naylonla, kalın naylonla kapattım. Oradan artık esmiyor. Ama bakın şurada, orada yok pardon. Şurada kapıyla eşiğin arasında bir boşluk var. Oradan bayağı rüzgar giriyor. Bir de işte şu folluk yaptığım yerin karşı duvarı, çatısı bakın boş orası. Şöyle. Oradan bayağı esiyor. Şu yukarıları çuvalla kapattım ama e, neydi bunun adı? Makarayı koyduğum yerden bayağı yine rüzgar geliyor. Bu halı flex var elimde. O yüzden soruyorum. Hani yaparsam faydası olur mu? İlla ki olacaktır da hayvanlara bir faydası olur mu? Onu söylerseniz mutlu olurum. Arkasına özellikle strafor yapmak gerekir herhalde. Yani önümüz ne kadar kış olacağı bilmiyoruz. Ocak ayındayız ama bayağı kış olacak gibi.
Şurayı dışarı doğru iteceğim, şu deliği. Bakın görüyor musunuz? Yine az bir şey girmiş. Yani yerde yok. Burada bir ıslaklık bir şey yok. Ama burada çok ufak da olsa bir nem var. Diğer tarafta henüz bir şey yok. Şurada. Yani o dünden kalan. Ha yok, geliyor. <laughs> Geliyor arkadaşlar. Oluk oluk geliyor. Buraya ne yapacağız bilmiyorum. Dışarıya doğru acaba nereden geliyor? Muhtemelen çatıdaki delik çivi, çivi yerlerinden geliyordur. Ona bir şey bulamadık şimdilik. Oraya bir kova mı koysam, girmesin hayvanlar. Aynen, oraya bir şey koyalım. Hayvanlar oraya girmesin, ıslanmasınlar. Kümeste böyle bir düzenleme yaptım arkadaşlar. Bu onun videosu olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler.